Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Killer Deathscyther'ın e, incelemesini çekeceğiz. Öyle yani bir yani nasıl diyeyim, bazı takipçilerimiz istemişti. O yüzden çekmeye karar verdim ben de. Killer Deathscyther gayet güzel bir blade. Ben seviyorum. Yani tasarımı ne kadar güzel olsa da, animede ne kadar iyi olsa da gerçek hayatta pek bir iş yapmıyor. E, bunun önceki versiyonları e, single layer ve e, dual layer, Doomscizor diyeceğim ben. Çok çok daha iyiydi tabii ki de ama bunda maalesef o gücü kıstılar. Animede tabii ki de güçlü. Neyse, hemen şöyle bir tasarımına bakalım. Bende bir de mavi boyalı disk var. iki var. O yüzden ekstradan bence daha güzel gözüküyor. Şimdi parçalarını inceleyelim. Burada layer'ımız var. Killer Deathscyther. Yani özelliği animede de vardı. İkili darbe diye. Şurası oynuyor. Animede vurduğu zaman bir blade'e şurası diğerini vuruyordu. Gerçek hayatta bu sonuç kendini patlatmayla bitiyor. Yani bu hareket kendini patlatmayla bitiyor, öyle söyleyeyim size. Yani fazla kullanılan bir layer değil. Turnuvalarda, ondan sonra kombolarda Doomscizor'ın kullanıldığını pek göremezsiniz. Yani bunu göremezsiniz. Önceki versiyonları tabii ki de kullanılıyorlardı ve meta kombolarıydı. Neyse. E, layer böyle, dediğim gibi tasarımı çok hoş. Kenara çektim. Burada iki disk var. Bir de Vortex Frame var. Kendisi bir atak tipi olduğu için Vortex Frame tercih edilmiş. Aynısı e, God Valkyrie'de de var. Vortex Frame. Neyse. E, iki diskimiz var. Bendeki dediğim gibi mavi hali. İki disk de defansif olarak kullanılıyor genelde. Mesela Christ Satan'da da iki disk var. Yani fena değil. O kadar kullanacağım bir disk mi? O kadar kullandığım bir disk değil. Kendim combo yaparken o kadar da kullanmıyorum. Ve gelelim Hunter'a. Hunter yani Extreme'in biraz daha ince hali arkadaşlar. Ben seviyor muyum? Yani pek sevdiğim bir driver değil. Yalan söylemeyeceğim. Bunun yerine Extreme kullanmak tabii ki de daha mantıklı. Ama kauçuk bir atak tipi kendisi. Şöyle yakından da gösterelim. Kameramız çeksin. Şöyle gördüğünüz gibi. Yani Beyblade'den bu kadar bahsedebiliriz. Paris takımındaydı animede. Şimdi bu Beyblade'i tabii ki de test edeceğiz. Her tanıtım videosu gibi. Ee, God Valkyrie ile test edeceğiz. Şöyle dursun. Christ Satan'la test edeceğiz. Legend Spriggan'la test edeceğiz.
Drain Fafnir ile test edeceğiz. Buraya iki tane sol dönüşlü blade koymak isterim. Bunu sağ dönüşlü olarak kullanacağız. Burada da Ark Bahamut'umuz var. Ve kapışacağı blade'ler bunlar. Şöyle yakına da gösterelim. Yani daha fazla uzatmanın da pek bir anlamı yok. E, bu kadar tanıtım videosu için de bu kadar kapışma yeterli oluyor. Zaten Nightmare Longinus ve Drain Fafnir videosunda yaptığım gibi e, bir on beş turluk, yani on beş maçlık bir kapışma videoları gene çekeceğim. Her Blade için. İsteklerinize göre. E, yavaştan sağımıza geçelim artık. Evet, sağımızdayız. İlk başta kapışacağı Beyblade God Valkyrie olacak. İki tur yapacağım sadece. Çok güzel bir double burst gördük. Hemen diğer maça geçeceğiz. Diğer maçtayız. Yani ağır çekimde göstereceğim elbette ama sanki God Valkyrie bir tık daha önce patlattı gibi geldi bana. Gene de emin olmak için bir tur daha yapacağım. Bu son tur olacak. Evet, Doomscizor God Valkyrie'yi almış oluyor. Yani normalde double burst olmadı ilk başta. Bence God Valkyrie bir tık daha e, sonra patladı gibi geldi bana. Gene de yapmakta fayda var. Ağır çekimde gösteririm. Yani bir şey olmaz. iki bir kazanmış olur öyle bir şey olursa. Videoda atarım zaten. Sıradaki rakibimiz bir defans türü. Aynı diskleri kullanıyorlar. Christ Satan olacak. Birinci tur. Evet, Christ Satan bir sıfır önde. Evet, Christ Satan'ın deviremedi Doomscizor arkadaşlar. Hemen kenarı çekelim. Sıradaki rakibimiz sağ dönüşü olacak. Legend Spriggan. Evet, direkt iki puan alıp maçı önden bitiriyor Legend Spriggan. Çok rahat bir şekilde aldı. Şimdi sıradaki rakibimiz Drain Fafnir olacak.
Yani Drain Fafnir'i alamayacağı aslında belli, çok belli hatta. Evet, Drain Fafnir aldı. Evet, ikinci tur. Evet, gördüğünüz gibi zaten Drain Fafnir'i yenebileceğini düşünmüyorduk. Sıradaki rakibi ise Ark Bahamut olacak. Yani Ark Bahamut'u patlatabilirse anca öyle yenecek. Yoksa imkanı yok diyecektim. Ark Bahamut'u patlatarak yeniyor kendisi. Yani parçalarını toplayalım şuradan. Yani tanıtım bu kadar da Doomscizor ile ilgili pek diyeceğim bir şey de yok. Kendisinin tasarımı çok güzel. E, performansı da yani ortalamanın altı bir Beyblade layer olarak. Yani disk ve e, driver belki kullanabilir ki bu driver biliyorsunuz e, Beat Kukulkan'da da var. Yani tasarım olarak her zaman diyorum bunu. Evolution serisinde tasarımı çok güzel olan Beyblade'ler genellikle bazı istisnalar dışında performansı düşük oluyor. Yani bugünlük bu kadar. İstediğiniz tanıtımları bana yazmayı unutmayın. Herkese iyi günler.